Bak bir bakalım içinde neler varmış. Bak hasta var. Muayene ediyor doktor. Ayağa kalkalım bir. Babası kaldır bakalım bir onu ayağa. İçine bakalım bir. Bak bak beğendin mi? Şunu bulursam sana dondurma arabası alacağım. Bak gel ben sana göstereyim. Bak burada Doğa. Bak istiyor musun? Dondurma arabası bu.
Hayır.
İstemiyor musun? Bak şarkı söyleyenler var.
Bunu istiyorum.
Bakayım. Bakalım neymiş o? Bir göster bakalım. Ne bu?
Nerede?
Babana göster bakalım önce.
Baba bunlardan alalım.
Bir bakalım ona, onda ne var? Bak dondurma çiti var. Hani dondurma arabası istiyordun. Bak burada da var bahçeli.
Ay. Ben bunlardan istiyorum.
Bak senin arabandan Doğa Meryem.
Aa Doğa senin arabandan da var.
Doğa bak senin arabandan.
Bak bir de burada bak. Bak emekleyen bebekler var. Bak Doğa ben sana bundan alacaktım. Alayım mı? İstiyor musun?
Hayır.
Gel görmeden niye karar veriyorsun?
Yediz.
Alalım mı bunu?
Hangisi o bakayım? Bakayım göster, bir tane al. Bir tane ver.
Almayalım da.
Şimdi nereye gidiyorsun Doğa?
Baktan bir baktan.
Bak yazı tahtası var.
Resmi
Sağa döneceksin. Sağdan sağdan. Oradan değil. Barbie evler var. Mutfaklar var. Aa Doğa baksana. Bu da güzel. Beğenir misin? Bak bunu beğenir misin? Bak bak çok güzel. Bak ocak ve fırın.
Beğenmem, beğenmem.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim de ondan anlayalım.
Bunlar almayalım tabii ki. Bunlar sana göre şeyler değil. Gel bak başka yerden alacağız. Gel gel gel. Bak ötmüyor şu an. Durdular. Aa öttü. <laughs> Islık çaldılar sana.
Ben burada da diye var.
Bak şu kaydırak da çok güzel. Gel seni kaydırak göstereyim gel.
Dağdalar.
Sana bir kaydırak göstereyim.
Ama burada da
Doğa Meryem tekrar buna mı biniyorsun? Hadi in bakalım bundan.
ama bu benim arabam. Bu benim.
Bu benim diyor ya sahiplen.
Bu senin, evet bunu alacağız. Bu satılmamışsa bunu alalım.
Tamam yazın bunu alacağız.
Ben bir araba istiyorum.
Tamam gel.
Ama on
Aa var ya. Var ya bu araban var. Ne yapacaksın arabayı?
ama araba sığmıyor, atılmıyor.
Bunun da kapısı açılmıyor bak. Açılmıyor. Bunlar böyle. Kemerleri var sadece bak. Hadi gel bakalım. <laughs> Dans mı ediyorsun?
Öyle sallanan arabayı İstiyorum. Böyle dönüyorum istiyorum. Bu da dönüyorum.
Tamam gel soralım. Soralım abiye çalışan arabalar neredeymiş diyelim.
Dönüyorum.
Gel çalışan arabaları soralım.
Dönüyorum arabalar nerede?
Mağazanın içinde çalışmıyor çünkü dışarıda sürülüyor. Hani biz bahçede sürüyorduk ya, aynı onun gibi sürmelisin. Tamam mı Doğa? Hadi bunları süreceğimiz yere gidelim, orada binelim. Olur mu? Gel şimdi Barbie bebeklere bakalım, hadi gel. Doğa şimdi buna mı bul? Buna mı bindin?
Ama
Ama bak sen beyaz istemiyorum diyorsun, hep beyazlara biniyorsun Doğa. Sen beyaz istemiyorum demedin mi?
Bak kırmızısı Beste'nin arabasının.
ama dönüşmüyor.
Aküsü yok, aküsü yok. Burada çalışmaz. Burası sürme yeri değil çünkü.
Burası sürme yeri değil. Buradan alıyorsun.
Ama ne ama bunlar dönüşmüyor.
Evet gel bakalım çalışanlar neredeymiş. Soralım abiye.
Nerede? Bu benim.